P K K'nın temsilcisi DEM sıralarına soruyorum. Siz kimsiniz ki Türkiye Cumhuriyeti'nin valisini, kaymakamını, komutanını hedef gösteriyorsunuz? Devletin güvenlik bürokrasisini barışın iklimine uygun değil diye tasnif ediyorsunuz. Siz bu cüreti nereden alıyorsunuz? Size de, size bu cüreti verenlere de yazıklar olsun. Yetmiyor, özel harekat, operasyon timleri, askeri birlikler geri çekilsin diyorlar. Yani devlet elini çeksin, öyle mi? Terörist saklansın, devlet çekilsin, millet yalnız kalsın, öyle mi? Bu bir barış planı değildir. Bu bir güvenlik boşluğu planıdır. Bu devleti geriye çekip teröre alan açma planıdır. Bir de raporda kendini fesheden P K K'dan diye bir ifade var. Hangi fesihten, hangi silah bırakmadan bahsediyorsunuz? Sınırın ötesinde düzen kuran yapı ortadadır. Amerika'nın verdiği silahlar ortadadır. Suriye'nin kuzeyinde büyüyen örgütlenme de ortadadır. Siz milletinin gözünün içine baka baka neyin fesih masalını anlatmaya çalışıyorsunuz? Yetmiyor. Raporda barış yasası diyor, demokratik entegrasyon diye paketliyorsunuz. Bu ne demek biliyor musunuz? Terörün kadrosunu, dilini, hedefini sisteme taşımak demektir.
Biz bu ülkede gerçekten hiç kimse ölmesin, gençler toprağa düşmesin, barış olsun, Kürt ve Türk halkları eşit, özgür bir arada ortak vatanda yaşasın diye söz kuruyoruz, siyaset yapıyoruz, mücadele ediyoruz. Ama görüyoruz ki Kürt ve Türk barışını engellemek isteyen süreç karşıtları var. Peki bu süreç karşıtlarının arkasında kim var diye bakmak gerekmez mi? Bizce bakmak gerekir. Açık ve net söyleyelim. Bu süreç karşıtlarının arkasında norm dışı devlet odakları olduğu açık ve nettir. Bölgedeki bazı uluslararası güçlerin istihbarat örgütlerinin olduğu açık ve nettir. Kürtler hak sahibi olmasın diye yedi yirmi dört dövünenlerin olduğu açık ve nettir. Ama söyleyelim, kandan, gözyaşından, Kürt düşmanlığından beslenen bu odaklara eyvallahımız yoktur. Biz bu ülkede ne olursa olsun halkların eşitliği, özgürlüğü, Kürt sorununun demokratik çözümü sadece Türkiye'de değil, bölgede büyük bir barışın tesis edilmesi için yedi yirmi dört çalışmaya, sözümüzü, cümlemizi de bunun için kurmaya devam edeceğiz. Kürtler bu ülkenin eşit ve özgür yurttaşları olacaklardır. Teşekkür ediyorum.
Biz fikirlerimizi söylemeye devam edeceğiz. Ağzımızı bantlasanız da, kilit vursanız da elimizden geleni sonuna kadar yapacağız. Hele de bu kafaya karşı.
Peki, teşekkür ederim.